Herkese merhaba arkadaşlar. Bozuk Saat kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Mafya 2'ye devam ediyoruz. 4. bölüme başlayacağız.
Hikayeye girelim, hemen başlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim.
And Vito, I almost forgot.
En son biz böyle burada mı kalmıştık lan?
Joe called. He wants you should meet him at Freddy's.
Ben böyle hatırlamıyorum.
Oğlum benim bildiğim biz bu arabayla bir yerlere gitmiştik ya. Dandik de olsa bir arabamız vardır. Çalmadan aldığımız.
Aynen, daha iyisini çalacağız.
Aynen. Adam ezeceğim, ipnelik olsun.
Kutu taşıyormuş. Oha. Ezemedik, çarparak geçti.
Benim bildiğim bu arabanın önünde kan olunca polisler direkt kovalıyor ya.
Çok gerçekçi olur öyle olduğunu öyleyse.
Bence öyle. Oğlum bu oyunda fark ettiysen insanların gittikçe elbiseleri falan da değişiyor ha, değil mi? Tarihler falan gittikçe. Ulan ne olmuş o, güneşleniyor mu orada gerizekalı?
<laughs> O ne lan? Bir dakika, ez lan ez. Düşene bir de biz vuralım.
Yatan adama bakın. Kalktı.
Gerizekalı galiba direğe çarptı.
Bir de götünü siliyor. Hızlıca gidelim buraya da. Bu ne oğlum ya, bitmedi gitti.
Aynen, çok uzun yollar ya.
Oğlum şu yandaki kırmızı araba bundan iyiydi ya.
Hadi onu çalalım.
Polis başımıza bela olacak. Çalsak mı lan şuradaki maviyi falan?
Gerizekalı adam direğe çarptı.
Ne oluyor lan?
Oha.
Orası bir çığlık ya. Abla ne yaptık sana biz? Abi keşke otobüse falan taksiye binilse gitsek ya.
Aynen.
Ulan elbisemiz de bok gibi geçtik şeyi ya elbiseciyi.
Boş ver oğlum, şu görevi bir bitirelim.
Aynen, şu görev de bitti mi? Belki gideriz. Ya şu görev ne kadar kaldı ya? Oh be. Bu elbiseci buraya yakın lan. Değil mi Onur?
Aynen, görevi yaptıktan sonra gideriz.
Aynen. Oo, yanlarda falan kan var. Arabamızın yanları bok olmuş yani ya. Değil mi?
Adam ezdik oğlum, o kadar da olsun.
Keşke burada silah çıkartıp şunları dövseydim ya. Biz burayı izlemiştik ya. Ha, biz hangi bölümde kaydettiysek o bölümü tekrarlıyor herhalde, değil mi?
Aynen. En sonki görevden başlatıyor işte.
Okay, take care.
Aynen. Ben de diyorum niye şeyden başladı? Ha, biz burada bitirmiştik. Aa, ben şu elbiseciye gideyim ya. Lan biz ne yapıyoruz ya? Elbiseci işi ileriden mi gidiyorduk lan, neredeydi? Hah, bulduk. Ara gitmiş.
Oha.
Nereye koymuş onu geri zekalı? Ara sokak var sandık. Oh be, şu açlıktan kurtulduk beyler. Ah, polis, polis,
This guy's a
Canımız artık azalmıyor fazla.
polis.
maniac. We gotta take him down. Roger that.
Yalnız bu konuşma sesleri bizim sesimizden yüksek çıkıyor.
Aynen ya. Hadi polis bırak artık beni ya. Oğlum o polis bizi yine tanır ya.
Gel araba çalalım.
Yok abi dur. Bizim araba iyi de. Şeyi alak bir kıyafetçiyi falan soyak. En iyisi o.
Hello. How can I? Oh my God.
Ulan
Sakin ol.
He has a gun.
tüfekle girdik merhaba diyor.
I take that gun out.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Sus gerizekalı. Değiştirelim hemen.
Oh God.
Don't shoot!
10-4.
Gotta lose the tail first.
Vurulduk mu beyler? Ne oluyor lan?
Ya hastiktir ya. Oğlum onlar kimdi ya? Polis de ilerideki değil mi?
Aynen.
Hadi çete gibi şeyler onlar ya.
And Vito, I almost forgot.
Hay sikeceğim Vito'nu ya, dur ya.
Joe called. He wants you should meet him at Freddy's.
Bu sefer ilk elbiseciye gidip orayı soyacağım diyeceğim de nerede ya?
İşaretlemedim mi orayı?
Oğlum şimdi gösterecekler ha.
Ha.
Şuradakileri essek mi? Orada su var lan karşımızda. Silahçıyı nasıl soyacağız abi? Silahçıyı nasıl soyamayız?
Oğlum ilk önce şu giysi satan yeri bir soyalım mı?
Aynen oradan da göreve gideriz.
Hop. Çekil lan. Kaldırımdan gideceğim ben. Çekilin.
Oğlum kıyafetçiyi geçtik dur ya.
Watch where you're going!
Arkamızda da polis böyle. Aa gitti be. Oh. Abi buradakiler kimler bize saldırıyor ya?
What, am I supposed to be scared now?
Put it away or I'll call the police.
Bana beleş elbise vereceksin.
Lan
I didn't do
Suspect is about 6 feet tall,
sen mi ateş ediyordun?
anything to you.
average size.
Vay ibine ya.
Sivil polismiş.
Polis tarafından aranıyormuşuz.
Roger that.
Oğlum elbise al, boş ver. Lan şunu rehin alamıyor muyum? Ölmedi.
Bırakın beni ibineler.
Can't go there with those guys on my tail. Gotta lose the tail first.
Al şu elbiseyi giy ya.
Can't go there with those guys on my tail. Gotta lose the tail first.
We got a homicide here. Suspect is armed.
Polis geldi şimdi de. Bir polis eksikti yani, bir polis eksikti.
Copy that.
Don't hurt me! Don't hurt me!
Abla sen bak bak, çakal nasıl kaçtı.
Beyler o polis nerede?
I can't go there with cops on my tail.
Oğlum arkana bak, arkana bak.
Poliste cenabetlik var beyler, vuramadı gitti.
Arkana bir bak.
Gotta shake the cops.
Bir dakika ay, ben bu kasayı soyarım ya.
I can't go there with cops on my tail.
Soyuluyor değil mi kasa? Oo.
Birkaç elbise de çalalım. Şu beyazı alsak.
Hepsini alacağım.
Dur dur, en çok beyaz yakıştı, beyaz.
Aynen, en iyisi beyaz.
Ve başka bir adam.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Siyah elbise giymemiz lazım oğlum, bizi tanıyorlar.
Roger that.
Ne alaka?
Gotta shake the cops. I can't
Elbise
Please don't shoot.
go there with cops on my tail.
değiştireceğim.
Bak yine tanıyacaklar.
Bu sefer arabadan olabilir. Göreve gidelim. Polis geliyor ya. Oğlum biz de burada karı gibi gidiyoruz anasını, görmüyor musun? Bak şimdi önümüzdeki arabaya. Tanıyacak mı bizi? Bak. Tanımadı. Oğlum dükkanı iyi soyduk lan. Paralarını falan aldık.
Oğlum ondan değil, polisler siklemedi bizi.
Nasıl siklemedi anasını ya. Bulsalardı sikeceklerdi. İki tane polis geliyor. Bir üstte bir altta. Yalnız o yerde yatan adamın amacı neydi ben anlamadım ya.
Oğlum bize baka baka yürüyordu. Oradaki direğe çarptı.
Orada birisi çelme taktı bence ona.
Uzanmışken kalkmayayım dedi.
Oğlum alttan mı gidecektik? Normal buradan devam mı edelim?
Hiç bilmiyorum.
Bakayım. Devam edelim biz.
Aynen dümdüz gidiyoruz. İyice hızlandık. Hop. Bence aşağıdan gidecektik ya. Hop. Açıl lan. <laughs>
Oğlum bizim araba felç oldu ya. Araba gitti ya. Duman çıkıyor anasını. Patladı patlayacak. Bir iki kere de açarsak öldük. Bir daha o dükkanı soyamam vallahi. Görevi de yapak.
Araba düz duvara tırmandı, sen hala çarpacak diyorsun.
Oğlum sen öyle bir sürüş yaptın ki. Burada tamirci var, götürsek mi lan acaba? O da para alacak ya.
Oğlum gülmekten <laughs> ölüyorum, sen paradan bahsediyorsun.
Bak dibine. Bir de kadınlardan sürücü mürücü olmaz abi. Arabamızı burada siktiler. Kadın da gelmiş bizim arabaya çarpıyor ya. Ne oldu lan orada? Abi oyunun grafiklerine bak ya. Bu ileriye falan baksana. Geçtik geçtik. Şuna da inat olsun diye çarpacağım ya. Çarpamadık. Ay yine mi o dombin yanına gideceğiz biz ya?
Of of.
Ama bu sefer acıkmışız biraz. Değil mi?
Aynen.
Fulldü ya. Bu da her dakika içiyor beyler. Burayı izlemiştik. Hülya Avşar'ı görmüştük hatırladığınız gibi.
Oğlum o başka yer değil miydi?
Yok lan buradaydı, yine aynı yerdeydi de. Değil mi?
Böyle bir yerdeydi işte.
Bu kadın bizim arabayı çalacaktı herhalde, bak bak.
Geri zekalı ya, arabaları karıştırdı. Bak lan dur dur, ez şunu bir geri geri gidelim.
Ay polis var arkamızda da. Boşver, hiç bulaşmayalım.
Onu da ezeriz. Oha oğlum şu gökyüzüne bak.
Aslında biraz mantıklı ha, elbiseleri falan değiştirmek, arabayı falan değiştirince hiç bulamıyorlar polisler. Şüphelenmiyorlar da.
Aynen.
Burası bizim evdi ya, değil mi? Biz burada kalmıştık.
Arabanın yanında kan izi olmasa. Oha oha.
Lan şuradan dönek dedik, geçtik ya.
Oğlum. Kasaptan mı aldın lan ehliyetini?
Polis neredeyse duvara çarptık diye gelip bizi kovalayacak anasını.
Tabii lan. Tabii kovalayacak oğlum. Duvarın ırzına geçti.
Şuradaki kırmızı ışıkların çoğunu biz söktük oğlum çarpa çarpa.
Aynen. Trafik kazası olursa %90'ı bizim suçumuz.
Çoğu insan <laughs> Allah razı olsun diyordur lan trafikte öyle bekleyeceklerine. Az siktir, araba patlayacak. Abi iniyorum şu arabadan. Hemen geldik ya.
Bir dakika bir dakika. Benzin deposunda bir tane vurayım.
Burası değil mi?
Gir şuraya.
Tabii tabii. Oğlum niye bu kapıların hepsi açık? Buraya gireceğiz.
Kim avlıyor lan?
Aç. Bu kapı niye açık değil?
Yeah, can I help you?
Yeah, hello, ma'am. Henry Tomasino sent me.
Ne diyorlar değişik.
He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration.
Yeah, I heard about that.
Niye?
What do you need from me?
I need to get in there tonight.
Bu karı kim ya?
All right, tell you what. My sister's in the hospital.
Lan kapıyı aç da içeride konuşalım. Yemedik evini.
If you give me a lift over there, I'll tell you everything you...
Oğlum kız kardeşi hasta yatıyormuş içeride, bir dakika.
Olsun biz de bir görürüz yani.
Burada neye çarptık lan? Bizim araba çalmamız lazım. Neyi çalsak ya? Amca sen, biz sana arkadan ne yaptık ya öyle? Hala okuyor.
Vur lan şunu önce bir tane.
Dur dur abi dur, ben okuyacağım.
Lan.
Vay canına.
Zam gelmiş dolara.
<laughs> Şu arabalar hızlı mı lan? Alayım mı bunu? Alsak mı onu?
Al al, hiç yoktan iyidir. Açayım şunu bakayım.
Ah, damn it.
Polisler şüphelenmesin ya, araba bizim falan sansınlar. Yoksa arabalar ötüyor ya.
Kendi arabamızı kırarak alıyoruz.
Q'ya basarak şey yapsak onu. Kırsak camını. Bu sefer de polisler şüpheleniyor araba öttüğü için.
Oğlum bu arabanın plakası yok.
Oğlum şu hamburgerci de sesi soyarız ama.
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
Boşver ya. Hiç uğraşamayız şimdi o polislerle, değil mi?
I seen the way you kids drive these days.
Bizim araba gitti ya. Daha iyiydi lan bundan.
All right, kid. The place is locked up pretty tight at night, so
Ne diyor?
Aa, L tuşuna
L'ye bas.
you gotta get in through the back.
basarak. Daha iyi
Ya
They keep the back door
kullanabilirim.
yavaş gidiyor. Bir dakika.
open at night.
Polisin yanında falan bunu.
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in.
Oğlum ben bunu çok hızlanınca bir anda L'ye basarım lan.
You're looking for the safe, right?
Bak şimdi bak.
Yeah, how'd you know?
Lucky guess.
L'ye basın.
It's on the top floor.
Oo, iyiymiş ha.
So's the director's office.
Dönüş falan yaparken bak bas bir.
That's where the keys are.
Okay,
Bastım.
Bir bok olmadı arkadaşlar.
so I go in through a window round the back,
Bunların
Yok lan.
then head upstairs to the
hepsi yalan.
Yavaşladı oğlum araba.
director's office, right?
Right. And be careful.
Oğlum frene basınca da yavaşladı.
There's guards in there at night. Don't let them see you.
Mal polisin yanında gaza basınca. No, en fazla 40'ta gidiyorum burada. Oyunda aşırı hız yapınca polisler kovalıyor. Aslında polisin arabasına çarpıyorduk ya.
Gerçek hayatta da öyle oğlum.
San Andreas'ta falan da öyle de. Oğlum arabanın içi boş. Polis arabası mı çalsak ya? Öttüre öttüre gidelim.
Arkasına mı takılsak lan?
Oğlum San Andreas'ta polisler milletten araba alıyor.
Aynen ha.
Kere benim arabamı almıştı psikopat.
Kids these days.
Arabasının benzin deposuna ateş ettim, geldi yumrukladı indirdi beni.
Hele şükür geldik ya. Ha o ninenin dediğim. O kız hasta dedi ya. Bu.
All right, kid.
Bu hastanede.
Drop me at the hospital right here.
Ha biz bu nineyi getirdik buraya.
The office is across the street.
Hastane mi ki bura?
Oğlum biz bir nine hiç görmedik lan arabada.
Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria. I'll see you.
Oğlum bu nine ne ara bindi bu araba?
Oğlum dudağını kıpırdatmadan nasıl konuşuyor bu? Ez lan şunu.
Oğlum görevi tekrarlar mekrarlar boşver ya. Arkadaşlar biz bu 4. bölümü burada bitirmek istiyoruz.
5. bölümde görüşmek üzere. Biliyoruz bu bölüm biraz kısa oldu ama 5. bölüm daha uzun olacak.